Selam canlar. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Bugün inanılmaz güzel geçti. Bir sürü hediye geldi öğrencilerimden. Çok teşekkür ederim. Öncelikle meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Şimdi öğrencilerimden gelen hediyeleri açmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Aslında birçoğunu açtım, baktım ama bazılarına bakmadım. Okulda hem ders vardı hem de böyle kutlamalar olunca bazı hediyelere bakamadım. O yüzden beraber de bakmak istiyorum. Şimdi beraber açalım. Aklıma çoğu kişinin ismi tabii ki gelmiyor ama hepsinin yüzünü biliyorum. Kim ne hediye verdi hatırlayabiliyorum. Ama isimlerini tabii ki hatırlayamıyorum çünkü çok fazla öğrencim var. Hepsini buradan kocaman öpüyorum. Hepsine çok teşekkür ederim. Hediye alan almayan herkese, sevgisini söyleyen, söyleyemeyen herkese çok teşekkür ederim. Tüm öğrencilerimi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizin öğretmeninizim ve iyi ki bana bu duyguları yaşatıyorsunuz. Hepinizi de ayrı ayrı da gurur duyuyorum. Başlayalım. Şimdi öncelikle şöyle yapayım. Bu çok sevdiğim en yakın 3 arkadaşımdan Gülcan, Sena ve Zehra arkadaşlarımdan gelmişler. Lise arkadaşlarım. Hala arkadaşlığımız devam ediyor. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Bunu şöyle kenara koyayım. Şöyle Öğretmenler Günü'nden birkaç gün evvel eski bir öğrencim gelmişti. Böyle çiçeğiyle hem ziyarete gelmiş hem de Öğretmenler Günü'mü kutlamıştı. Buradan ona selam söyleyeyim. Sonra daha önce Öğretmenler Günü'nden önce hafta başında ya da hafta ortasında ders olduğum öğrenciler vardı. Onlar da böyle hediyelerini getirmişler bana. Daha önce getirmişlerdi. Ben bunları hatta yıkadım ve dolaplarıma koymuştum. O yüzden şimdi bunları dedim öncesinde göstereyim. Aklıma gelen bir sürü hediye var. Daha önce getirdikleri ama onları bulamadım. Yani acaba ne yaptım ya da ne vermişlerdi hatırlayamadım. O yüzden hatırladıklarımı çıkardım. Hatırlayamadığım varsa küsmesinler bana. Mutlaka yıkayıp kaldırmışımdır ya da not yazdılarsa kaldırmışımdır. O yüzden onlara da kocaman öpücüklerimi gönderiyorum. Evet, şimdi şundan başlayayım. Torbası aşırı güzel. Çok hoşuma gitti. İlk gördüğümde de bayıldım zaten. Şöyle hediyeyi açayım. Şu önündekileri kaldırayım. Şöyle. Şahane bir kutusu var. İçinde başka bir şey var mı? Yok.
Şöyle açayım. Ya inanılmaz güzel. Şöyle termos bardak gibi. Aşırı kullanışlı. Şurasında şöyle istersek tıpası da var. Şöyle pipeti var. Aşırı güzel. Böyle tutamacı var. Buna bayıldım. Bayıldım, bayıldım. Bunu net bir şekilde Irmak'ın aldığını hatırlıyorum. Irmak'cığım, seni kocaman öpüyorum hayatım. Hediyene bayıldım. Şahane. En çok kullanacağım ürünlerden biri bu. İçine de notlar yazmış. Notları burada tek tek okursam bayağı zaman kaybederiz. Aa, çok güzel bir yazı yazmış. Gerçekten çok güzel bir yazı yazmış. Şahanesin. Çok tatlısın Irmak'cığım. Bunu kaldırayım. Şöyle. Şimdi ikinci olarak şunu açayım. Bunun içine ben bir sürü hediye koymuştum. Şöyle bir öğrencim kendi eliyle bir şeyler yapmış. Çok tatlı, çok sevdiğim bir öğrencim. İçine de not yazmış. İclal'cim, ellerine emeğine sağlık. Şöyle güzel bir bileklik. Teşekkür ederim. Şöyle kenara koyayım bunu da. Sonra farklı bir öğrencim galiba bu da. Şöyle bir kolye almış. Teşekkür ederim. Böyle minnoş bir şey yapmış. Çikolataya olan aşkımız böyle içine çikolatalar koymuş. Şöyle. Böyle. Sağ olsun. Sonra çok sevdiğim bir öğrencim bu da. Böyle minik not defteri kıvamında böyle tatlı bir şey almış. Ve Hermione kitap ayracı da var.
Sonra yine bu da çok sevdiğim bir öğrenciden böyle minik 3 tane saksı bitkisi. Sukulentler. Çok güzeller. Bayıldım buna. Ve gören herkes çok beğendi. Almira'cığım çok teşekkür ederim hayatım. Sonra burada sanırım bir bardak. Oo, bak bunu yeni görüyorum. Şahane. Kupa koleksiyonum oldu neredeyse. Bir sürü kupam oldu. Bunu da koyayım buraya. Sonra şu torbada ne varmış? Bir öğrencimden. Sanırım bu da Çınar'dı. 5. sınıflardan bir öğrencim olması lazım. En sevdiğim renklerden biri yeşil. Şahane bir kupa. Seramik zaten aşırı severim. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim tatlım. Şu notu da şöyle yapalım. Ya notları aslında neyse şöyle yapalım. Sonra burada var bir şey. Ya o kadar güzel notlar. Ya çok tatlı bir şey var burada. Sanırım ışık. Ve video durmuş. Ben açmışım. Hepsini gösterdim ama neyse tekrar göstereyim. Böyle bir öğrencim var. Öğrencimin hediyeleri. İçinde böyle çikolatalar var. Ondan sonra el emeği yaptığı yüzüğü ve bilekliği var. Teşekkür ederim hayatım. Sonra böyle bir kırmızı kupam var. Gri bir kupam var. İçine de böyle notlar yazmıştı. Sonra tekrar bu yeşille aynı, hemen hemen aynı gibi olan iki tane kupam daha var. Herkes kendini biliyor. İsimleri tek tek hatırlayamıyorum. Bir de şimdi paketlerinden de geri çıkardım. O yüzden tam olarak hatırlamıyorum. Böyle notlar var. Notları tek tek okuyamayacağım. Ama sizi çok seviyorum. Düşünceleriniz yeter. Böyle bir tokam ve böyle bir kolyem var. Bunu da bir öğrencim almıştı. Hatta az önce notunu okudum ama şu an bulamayacak gibiyim. Böyle bir halka küpelerim var. Sonra bir öğrencim böyle el emeği yapmış. Sakızlar var. Böyle B harfi var üstünde. Küpe şey yapmış, yüzük yapmış. Farklı bir yüzük var yine.
Şöyle bardak içine atayım. Sonra çok sevdiğim bir öğrencim var. Tek tek isim vermeyeyim. Sonra hocam benim adımı söylemişsiniz, söylememişsiniz falan. Öyle şeylere girmeyelim. Çok sevdiğim bir öğrencim. Bu damla model küpeler var ya, alacaktım zaten. Benden önce davranmış. Çok da severim. Gümüşü çok severim. Çok teşekkür ederim hayatım. Çok mersi. Sonra yine beğendiğim bir adet silver kolye. Büşra Aslan. Güzel günlerde kullanman dileğiyle yazmış. Teşekkür ederim tatlım. Böyle bir kolyem var. Arkadaşlar herkes kendini biliyor. Kim ne aldı biliyor. O yüzden hepinize ayrı ayrı tekrar teşekkür ederim. Sonra yine çok da beğendiğim yine gold benim tarzım olan bir küpe. Aşırı güzel. Çok beğendim. Sonra <coughs> çok sevdiğim bir öğrencim var. Yine o da bana bir parfüm almış. Koku hastası biri olarak şahane bir kokusu var. Evet, gayet fresh, sade ve havadar. Teşekkür ederim hayatım. Sonra böyle bir body lotion var. Oje alınmış. Böyle not kağıdı ve çikolata. Böyle bir takı kutusu. Şöyle. İçinde bunun şöyle 3 tane takı çıktı arkadaşlar. Bir tane bileklik. Bir tane şöyle göstereyim. Kolye. Bir de böyle Hürrem küpelerim. Bunlar. Bunu da öğrencim yapmış. Bileğimde kalmış bugün. Takmışım onu. Şöyle bunu da kaldırayım. Bunu da daha önce bu kupalardan birine hediye eden öğrencim kendi eliyle yapmış. Atmaya kıyamadım. Böyle daha önce öğrencilerimin getirdiği notlar, işte minik minik ve oyuncak atış böyle oyuncaklar hediye etmişlerdi. İçinde notlar yazıyor. Yaptığı resimler var. Bu kutunun içinden ve bu içindeki kağıtlardan, hediye ambalajı kutularından bir sürü not çıkmıştı. Sonra bir sürü çikolata, sakız vesaire dolu vardı. O yüzden çok teşekkür ederim bunları yapan öğrencilerime de. Sonra yine böyle öğrencilerim kutlama yapmışlardı bugün. Öğrencilerimin yaptığı kutlamayla beraber böyle kendi el emeği çiçekleri var. Sonra o sınıftan iki öğrencimin hediyesi var. Bir öğrencim böyle, ikisi de gerçi kendi eliyle böyle inci bir kolye hazırlamış. Çok tatlı. Deniz yıldızı kullanmış.
Teşekkür ederim tatlım. Eline emeğine sağlık. Diğer öğrencim de benim yeşil sevdiğimi anlamış storylerimden ve böyle bir bileklik yapmış kendi eliyle. Gayet iyi. Teşekkür ederim. Bilin ki hepinizi çok seviyorum. Yazdığınız yazılar, yaptığınız resimler, hiçbir şey atmıyorum. Her şeyi saklıyorum ve seve seve saklıyorum. Bunları da böyle atayım. Sonra şöyle bir iki öğrencim de beraber bana borcam almışlar. Üstüne de not yazmışlardı sizi çok seviyoruz diye. Ben de sizi çok seviyorum canlarım. Borcamım yoktu. Yani şöyle bir borcamım yoktu. Bayağı mutlu oldum, sevindim. Mutfak eşyası severim. Takı severim, mutfak eşyası severim. Buna da bayıldım. Bayağı iş görür bu da. Teşekkür ederim tekrar. Buraya koyayım. Kutuyu da şöyle atayım. Sonra yine herkes kendini biliyor. Tek tek dediğim gibi isim vermeyeyim. Bunu getiren öğrencim kendini biliyor. Ben de seni biliyorum. Ve beraber toplanıp almışsınız bunu. Çok teşekkür ederim. Tek tek isimlerini de söylememe gerek yok. Çok beğendim bunu da. Başucu sürahisi. Şöyle bardağı da var. Her şeyi kullanacağım şekilde, yani kullanmayacağım hiçbir şey yok. Hepsini çok beğendim. Başka aklıma gelen hediye var mı hatırlamıyorum. Varsa da affınıza sığınıyorum canlarım. Sonra böyle bir sürü çiçeklerim var. Şöyle güllerim var. Böyle gülüm var. Böyle bir çiçeğim var. Şöyle. Bütün getiren öğrencilerime teşekkür ederim. Sonra böyle bir çiçeğim var. Kendini biliyor. Böyle bir çiçeğim var. Sonra bunu da canım ablam, Tuğba ablam, en büyük ablamız. Bana okuluma kadar gelmiş. Öğretmenler Günü'mü kutlamak için. Hem gelmiş hem de bunu getirmiş. Çok hoşuma gitti. Çok da duygulandım. Zaten gözyaşı şurada olan biri olarak. Seni çok seviyorum ablacığım. İyi ki varsın. İyi ki hayatımızdasın. Çok teşekkür ederim. Evet, şu anlık aklıma gelen bunlar. Bir öğrencim daha öncesinde çanta almıştı. Bir hafta öncesinden verdi o. Hatırladığım o var. Başka bazı öğrencilerim mektup yazmıştı. Bir öğrencimin yazdığı mektup beni çok etkiledi. Kendisi biliyor kendisini. Çok hoşuma gitti. Beni çok mutlu etti. Ayrıca ona da buradan selam göndereyim. Ve not yazan, sözlü olarak ifade eden kendini, Öğretmenler Günü'mü kutlayan tüm öğrencilerime, Tüm tanıdıklarıma, yazan herkese çok teşekkür ederim. Çok mutlu olduğum bir gün. Özel günler benim için her zaman çok önemlidir. Çok önem veririm. Ve Öğretmenler Günü de tabii ki benim için özel bir gün. O yüzden bugün ayrıca bir mutluyum. Hatta gelir gelmez yani üstümdekileri bile değiştirmeden hemen video çekmek istedim. Güzel bir anı kalsın istiyorum. Tekrar söylüyorum, aklıma gelmeyen, hediyesini göstermediğim ya da daha önce vermiş olup göstermediğim bir öğrencimin hediyesi varsa affola. Hepinizi çok seviyorum. Eşit bir şekilde çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki öğrencilerimsiniz, iyi ki hayatımdasınız, iyi ki sizleri tanıyorum. Herkesin keselerine bereket. Çok teşekkür ederim. Özellikle velilerimden, çocuklarımı kırmadıkları için. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.